Vekilim hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Oğlum Ulaşcan. Evet, hoş geldiniz.
Büyük bir heyecanla beklediğimiz Otizm Spor ve Yaşam Evimizin açılış programına hoş geldiniz.
Bu bir gerçekten e, muhteşem bir <laughs> olay. E, biz e, Sayın e, Başkanımıza bundan yedi sene önce de herhalde milletvekilliği döneminde e, ziyaret ettiler. Dedi ki otizmle alakalı neler yapabiliriz? Biz dedik ki Sayın Başkanım, biz İzmit'te bir otizmle alakalı bir yaşam evi gibi merkezler istiyoruz ve sağ olsun o gün bizi dikkate aldı. Biz otizm dostu diyoruz başkanımıza. Her zaman da yanımızda oldu.
Bu kurumun en önemli işlevi erken yaşta tanı alan çocuklarımızın etkili ve yeterli eğitim alarak ileri yaşlarda ortaya çıkabilecek davranışsal yanlışlarını azaltması, yok etmesi, sosyal hayata entegre olması ile beraber örgün eğitime devam etmesini sağlayacak. Böylesi güzel bir tesisi ailelerimiz hizmetine sunan e, Sayın İzmit Belediyesi personeline, Sayın Başkanımız Fatma Kaplan Hürriyet'e ve emeği geçen tüm çalışanlara gönülden teşekkür ediyorum.
Yıllardır emek verdiğimiz güzel bir işe ve tabii ki söz verip tuttuğumuz güzel bir işe imza attığımız çok gururlu bir gün, onur duyduğumuz bir gün. Milletvekilliğimden bu yana otistik çocuklarımız ve otistik bireylerimiz için elimden ne geliyorsa nacizane yapmaya çalıştım. Hep kafa yormuştuk. Ben de öğrenerek aynı zamanda, çünkü ihtiyaçları bilmek lazım. İhtiyaçları bilmek için de gerçekten e, o durumu yaşayan insanlarla iletişim geliştirmek ve duygu birlikteliği, duygu kardeşliği yapmak lazımdı. Çok şükür o günler bizlere bugünleri getirdi ve bugün böylesi bir merkezi hayata geçirmekte nasip oldu. Bu anlamda da gerçekten bunun haklı gururunu yaşıyoruz bütün ekip arkadaşlarımızla birlikte ve otizm her birimizin aslında farklılıklarla donatıldığı büyük bir mozaik gibi bizim için ve bu şiarla, bu anlayışla bu çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Merkezin kurulmasında emeği geçen herkese gerçekten gönülden, yürekten teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, sanayinin devleştiği, farklı kültürlerin birleştiği, teknolojinin vücut bulduğu bir bölgedesiniz. Bu bölgede ben gerçekten ilke imza atan belediye başkanımı kutlamak istiyorum. Ben değerli belediye başkanımızın burada yaptığı birkaç projeyi de biliyorum. İlklere imza atıyor. Diğer belediyelere de örnek olmasını temenni ediyorum.
İzmit Belediye Başkanımız böyle ayrıcalıklı bir projeye İmza attığı için kendisine çok teşekkür ediyorum. Şimdi çocuklar çok ayrıcalıklı, onları hepimiz hep beraber sahip çıkar, birlikte topluma kazandırırsak ki en önemlisi ailelerin kesinlikle sosyal yaşamları sıfır ve ailelerin maddi imkanları çok zor koşullarda Türkiye'nin ücra köşelerinde çocuklarına katkı koyamayan, sahip çıkamayan, hatta sokağa çıkıp pazar yapamayan anneleri biliyoruz. Ben bu mücadeleden dolayı öncelikle kendisine, bütün ekibine, bütün belediye personeline bu katkılardan, bu böyle güzel projelerden dolayı çok teşekkür ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Özel çocuklarımızın, özel gençlerimizin, özel aileleri, sevgili melekler. Ben de böyle anlamlı bir günde bu özel güne beni davet eden ve sizlerle bu onuru paylaşma olanağı veren değerli belediye başkanımıza teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Güzel işler, güzel mücadeleler. Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Gerçekten önemli bir figürü olarak İzmit'e hizmet etme konusundaki verdiği sözleri tek tek yerine getiriyor olması ve böyle anlamlı bir açılışta da ona tekrar eşlik etmek benim için de çok önemli ve çok gurur verici bir durum.